Hello Furkan, how are you?
I am fine, thank you.
Furkan, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Hı. Furkan, bugünkü konumuz nedir?
Saat.
Saat. Okay, we have an issue today. It is clock. How we will say the time? So I will give you some basic explanation, but let me hear first. What do you know about time? Bugün saatler hakkında bir şeyler öğreneceğiz ama öncelikle ben bir öğrenmek istiyorum. Sen saatler hakkında neler biliyorsun?
Küçük olan akrep.
Hı hı. Okay.
Biraz büyük olan yelkovan.
Hı hı.
Ondan da büyük olan saniye.
Saniye. You say that the smallest one is how hour hand, and a little longer is minute hand, and the other one is second. Okay, keep going. Devam et. Şimdi saniye ile işimiz yok.
Bize
Onu kaldıralım. Evet. Şimdi saatlerle alakalı bana bildiklerini anlat bakalım. So right now we don't have any things with the second. Let's focus on minutes and hour. So let me see what you know about it. Okay.
Saat 7'yi gösteriyorsa
Hı hı.
yelkovanda 12'nin üstündeyse saat 7 demektir.
Okay. The hour hand is exactly on 7 and the minute hand is exactly on 12. So it is 7 o'clock. Very nice. Okay, can you show me it's 10 o'clock? Bana saat 10'u gösterebilir misin?
Şu an 10'un üstünde.
Hı hı.
Ve bu da 12'nin üstünde olduğuna göre saat 10.
Evet. Saat tam olarak 10'u gösterip dakikada 12'yi gösterirse, yani minute hand is on 10. No, the hour hand is on 10 and the minute hand is on 12. It's 10 o'clock. Okay, can you show me 3 o'clock?
Bu burada kalıyor.
Evet.
12'de. Şu an saat 3.
Okay. Hour hand is exactly 3 o'clock and minute hand is 12. So it's 3 o'clock. Okay, can you show me 5 o'clock?
Bu yine burada kalacak.
Hı hı.
Biz 5, bu 5'te olacak.
Super. The hour hand is on 5 and minute hand is on 12. So it's 5 o'clock. Okay, can you show me it's 10 past 5?
10 past 5. Yani 5'i 10 dakika geçecek.
5'i 10 dakika.
Evet. Dakika çubuğu 1'e gelirse 5 dakika, 2'ye gelirse 10 dakika geçmiş oluyor. Evet. Ama saat çubuğu da birazcık ilerlemiş oluyor, değil mi? 5 ile 6 arasında birazcık mesafe kaydediyor. 5 ile 6 arasında birazcık mesafe kaydediyor. Yes. While the minute hand goes to 2, it means 10. Also, the hour hand little bit goes away to like 6. Yes, it's 5:10. Okay, can you show me 5:15? 5:15.
5.
Yani 5'i çeyrek geçsin.
Çeyrek. Çeyrek 3.
Evet.
5, 10, 15.
Evet. Her sayı arası 5 dakika.
5,
5, 10, 15 ve 5'i çeyrek geçsin. 5 ile 6 arasında ama 4'te 1'i kadarlık mesafe kaydedecek. Yarısı kadar değil. 4'te 1'i kadarlık mesafe kaydedecek. Yarısından daha az. Evet. Çok güzel. It is 5:15. Ya da biz bunu nasıl söyleriz İngilizce'de? 15 demek quarter demek. Neden quarter? Çünkü 1 saat 60 dakikadır, değil mi? 1 saat 60 dakika ise 30 dakika yarım saattir. 15 dakika çeyrek saattir. 15 dakika çeyrek saat olduğuna göre ve çeyrek geçti dediğimize göre tam saati yani 5'i 15 dakika geçeceğini anlıyoruz. 1 hour is 60 minutes. Half hour is 30 minutes. And the quarter is 15 minutes. I told you that <coughs> quarter past 5. It means hour will be 5:15. So you organized it's 5:15. It's very nice. Can you show me 6:30? 6:30 or half past 6. Half past 6. Öncelikle saat 6 olacak. Dakika da 30 dakika geçecek. Yani 5, 10, 15, 20, 25, 30 şeklinde.
15.
5, 30. Evet. Peki dakika orada olursa saat yarım saat ilerleyecek, değil mi? Evet saatte evet çok güzel. Saat yarım saat ilerlemiş olacak. Süper. Evet bu 6:30. 6:30 yani saat öncelikle 6 olacak. Akabinde yarım saat ilerleyecek. Yarım saat ilerleyen dakika kolu yani akrep yani yelkovan akrebi de yarım saat ileriye gitmiş olacak. Dolayısıyla 6:30 bu olacak. Çok güzel. Can you show me 12:30 or half past 12. 12, 12. Saat 12'yi gösterecek öncelikle. Sonra half past. Yani yarısına 30'u gelecek. Dakikada 30'un üzerine gelecek. Dakika 30'un üzerine geldiği için saati yarım ilerletecek. Çok güzel. Evet. 12.30. Saatlerle alakalı kabaca bir pratik yapmış olduk. Teşekkür ederim Furkancığım. Thank you very much.
Thank you. Goodbye, everybody.